Tabii. Geç. Otur bakalım, otur.
Şey, biliyorsunuz şirketle bir sorun yaşıyorum.
Biliyorum, biliyorum.
Şimdi,
Hı.
şimdi ben kendi işimi, yani bir miktar desteğe ihtiyacım var.
Ya.
Öderim, kesinlikle.
Elinde ne var peki? İki kumarbaz olarak konuşalım. Elinde ne var? Neden para vereyim sana? Ha? Neden?
Ben...
Aslında var. Beni kesinlikle alt edecek bir şey var elinde.
Ne? Neymiş o?
Al işte. Sen benim istediğimi yap. Ben de senin istediğin kadar buraya sıfır atayım. Anlaşma bu.
Nedir istediğiniz?
Nihal. Yani karın. Çalışmıyor bildiğim kadarıyla. Sen onun benim yanımda işe başlamasını sağla. Çeki al. Anlasan ulan. Çek burada. Halep de burada, Aşın da burada. Kararını bildir bana. Bekliyorum.
Ya ama Nevzat, ben, ben tekstil işinden anlamam ki.
Canım ne önemi var? Yapabilirsin.
Bıraksak bütün bunları Nevzat. Elini tamamen çeksen, temizlesen kendini. Gidip, gidip tamamen yeni bir halde karşılasak bebeğimizi ha?
Heh. Alice Harikalar Diyarında. Bir de bebek çıktı başımıza.
Bunu nasıl söyleyebilirsin?
Kırk deriden su getirme Nihal. Mız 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 yeme başımın etini. Şu işi yap. Yap.
Hangi şirketmiş bu? Nerede çalışacağım ben?
Ferruh. Ferruh'un şirketi.
Aman Allah'ım. Sen, sen rezil bir adamsın. Allah kahretsin! Bu kepazelik!
Ne oluyor be?
Bir bu mu kalmıştı ha? Satacağın son şey mi? Rezilsin sen Nevzat. Rezil! Ben gidiyorum.
Bir yere gidemezsin.
Cehennemin göbeğine düşmüşsün sen Nevzat. Dokunduğun herkesi de çekiyorsun oraya. Beni, bebeğimi, herkesi.
Kes sesini.
Allah kahretsin.
Kes sesini, kes! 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 Kes!
Yapma!
Kes sesini! Kes! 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 Kes!
Nevzat Bey, biraz görüşmemiz gerekiyor.
Nedir söyleyin.
Hayır. Kamber Bey görüşecek seni. Bizimle geleceksin. Hadi gidelim.
Hmm. Hoş geldin. Yer misin? Ot. Ot yiyebiliyorum sadece. Yoksa damarlar yeni kapı lağımı gibi tıkanırmış. Ben de nalları parlatırmışım bu durumda. Bal börek yiyemiyoruz ha. Görüyorsun.
Yemiyoruz ama yine de bir kuruşumuzu dahi kimsede bırakamayız. Buna sen de dahilsin.
Biliyorum şey, Kamer Bey, ev. Evi satıyorum. Bir haftaya kalmaz.
Evin ipotekli Nevzat. Biliyoruz, çoktan sattın. Satabileceğin her şeyi çoktan sattın. Ama yine de son bir fırsat vereceğim sana. Ben şimdi oturup otumu yiyeceğim. Otumu, evet. Sonra oturup sadece iki el oynayacağız. Üç kart ve iki el. Sadece iki. Kazanırsan artık borcun yok. Ama kaybedersen, kaybedersen iki katını alırım. Yarın güneş batana kadar. Anladın mı? Güneş batana kadar ve iki katını. Kabul mü?
Evet.
Hadi bakalım. Anlaşmaya uymazsan İsmail seni iç organlarından kurtarır. Saman doldurur içine. Ve aha şuracığa koyar.
Ulaştınız mı akrabalarına?
Kocası gelmeyi reddetti.
Yok. Red mi etti?
Çok önemliymiş, öyle söyledi.
Uyanınca ilgilenin o zaman.
Olur.
Sağ olun.
Ne olmuş buna?
Darp, dayak yemiş, bebeğini de düşürmüş.
Nasıl geldi peki?
Son gücüyle ambulans aradı herhalde zavallı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.